Doğaya çıkmadan evvel çok aşırı bir heyecan oluyor. Yani eski bir arkadaşıma kavuşacakmış gibi bir heyecanım oluyor. Hala da oluyor her gittiğimde. Mevsimler değiştikçe aynı yere gidiyor olsak bile oranın farklı bir macerası, farklı bir hissiyatı oluyor. Orada kendimi çok özgür hissediyorum. Gerçek ben oradaymışım gibi ya da ruhlar orada olduğunu düşünüyorum. O yüzden orada daha da rahat ediyorum. Şehirde hiç bu kadar rahat değilim doğada olduğum kadar. Doğanın içerisinde olmak benim için yaşam gerçeği gibi bir şey. Yani şehire hiçbir zaman adapte olmadım. Çiftçi bir ailenin köylü çocuğuyum. Dedemden ve babamdan öğrendiklerimi şu an outdoor dağ sporları ile birleştirdim. Aslında doğayla ilişkim var demem çok yanlış olur. Çünkü doğanın içerisinde doğdum. Yani bir tarlaya gitmek benim için bir dağ faaliyetiydi. Ya da bir koyun gütmek, inek gütmek, davara çıkmak benim için bir dağ faaliyetiydi aslında. Birçok kamplarımı o şekilde yaptım. Hani ilk kampını ne zaman yaptınız diye sorarsan köyde yaptım aslında. Kanoyu çokça deneme fırsatım olmamıştı ve bir anda dün gece kar yağışıyla ve buzla karşılaşınca aslında şaşırdım. Benim için de ilk deneyim bugün oldu. Aslında bu fikir çok çok eski. Yani çiftçi olan dedemle köyde yine böyle karlı havalarda belgesel izler. Eski ansiklopedileri karıştırdık. Diğer kültürlerin yaşamına bakardık. Ondan bu yana içimde bir hevesti. Yani plastik kayağım tabii ki var ve onu da çokça kullandım. Yalnız ahşap olması benim için daha özel. Ve bunu su gibi hareketli bir ortamda kullanabiliyor olmak benim için çok güzeldi.
Buzda beklediğimden daha iyiydi. Tabii pamuk kumaşla kapladığımız için bazı şüphelerim vardı. Yalnız esnekliği, pamuğun suya olan direnci başarılı geçti. O yüzden rahattı, keyifliydi ve üzerine de kar yağınca daha da keyiflendim. Güzel bir gündü ya.
Nasıldı? Buzda ilk deneyimimiz oldu bu kanoyla.
Vallahi ahşap kanoyla keyifliydi, güzeldi. Ahşap kano buzda beklediğimden daha iyi manevra kabiliyeti kazandı. Bazı yerlerde cep yaptı ama kürekle buzu kıra kıra ilerleyebildim.
Şimdi kenarlarına takılır, kanonun dengesini bozar.
Evet, birkaç defa oldu.
Değil mi? Dengesini bozarsa sıkıntı.
Ama manevra yapabilecek ortam bulunca kurtulabiliyorsun ondan. Eğlenceliydi ya. Kanonun yapımı yaklaşık beş ay sürdü. Yapımında elimde hiçbir plan program yoktu. Yani birçok şeyde dedemin bana öğrettiği yoldan yürüdüm. Yani bir insan bir şey yapabiliyorsa sen de yapabilirsin. Eğer yapamıyorsan daha çok denememişsindir derdi. O yüzden ben de daha çok denedim ve çokça kırdığım zamanlar oldu. Ahşabı bilmediğim zamanlar oldu. Bazı ahşapları, bazı ağaçları hangi derecede, hangi kalınlıkta bükülebilir? Onları bilmiyordum. Hepsini teker teker deneyimleyerek öğrendim. Hayalimdeki hani kano şekline soktum diyebilirim. Ve sonunda da yüzdü. İlk kano deneyimdi yapım aşaması olarak. Bence başarılıydı, batmadı şu anda.
Dağ ve doğada kendimi en rahat hissettiğim mevsim tabii ki kış. Çünkü kış benim için çok önemli, çok değerli. Orada daha da, yani kış mevsiminde daha da özgür hissediyorum. Yolda hiçbir iz görmüyorum şehre dair. Sadece dağ ve doğaya dair olan izleri görüyorum. Tabii sonbaharda ya da diğer mevsimlerde de birçok hayvan izini görebiliyoruz ama onu bir anda dikkatine alabilmek zor. Yani bir izi sürebilmek çok zor ama kışın öyle olmuyor. Çok uzaktan baktığınızda bile bir kurdun, bir ayının ya da bir tavşanın izini görebiliyorsunuz. Onlarla birlikte doğada yaşadığımı bilmek, hissetmek çok başka bir şey. Kış evet, şartları çetin ama daha özel. Kesinlikle daha özel. Doğal malzemeyi ekipman olarak kullanmak benim için önemli. Neden önemli? Çünkü doğanın içerisinde orada var olduğum sürece oradaki malzemeleri kullanmak değerli gibi. Yani orada kal- kalıyor olsam, orada bırakmış olsam bile onlar doğaya karışabilecek malzemeler olmalı. O yüzden kendi ekipmanlarımı kendim yapıyorum birçoğunu. Orman ve doğa faaliyetlerim için ahşaptan, deriden malzemeler yapmaya çalışıyorum. Yani bir çöpte gördüğüm bir çaydanlık ya da ne bileyim bir tencere benim için aklımda farklı bir fikirle başka bir şey olabiliyor. Yani şuradaki malzemede olduğu gibi aslında bu bir hurda olarak atılmıştı. Kullanmadığımız malzemeydi. Sap yapıp ahşaptan artık benim için çaydanlık olmuş oldu. Bunun gibi. Bence her şey geri dönüştürülebilir. Yeter ki malzeme doğal olsun. Yatırdığımda direkt buraya gelsin.
Tamam. Tamam, öyle yapalım. Zemin güzel mi?
Zemin güzel. Arkası da müsait.
Tamam.
Şunu ben bir sivrilteyim mi?
Tamam, ucunu hemen sivrit.
Eğer kampa çıkıyorsam bir amacım olmalı. Yani bir amaçsız bir kampa asla çıkmıyorum. Yani gideyim bir keyif yapayım diye bir kamp asla atmam. O dönemin mevsimine, hava şartlarına ya da olabilecek ihtimalde bulunabilecek durumlara göre hazırlanıyorum.
Bu ekipmanlar bazen bir kano olabiliyor. Yani daha az ekipman taşımam gerekiyor. Eğer bir gölden bir karşıya geçeceksem eşyalarımı daha da azaltmam gerekiyor. O yüzden çadır almıyorum. Barınağımı orada kurmaya çalışıyorum. Kanoyu barınak yapıyorum. Bunun gibi şeyler. Yani çok eşya taşımadan daha az yükle, daha fazla yetenekle, beceriyle daha iyi bir kamp yapabilirim. Benim için avantaj olan bu.
Sen iki tane kazık ver bana. Bir.
Recep'le dağda tanıştık. Bolu'ya geldiğimizde Kıbrısçık Köroğlu Dağları'nda tanıştık. Ondan bugüne aynı kulüpte, Dağ ve Doğa Sporları Kulübü'nde birlikte faaliyetler yapıyoruz. Birçok yurt içi ve yurt dışı dağ faaliyetleri yaptık. Bence dağ arkadaşı çok başka, şehir arkadaşından çok çok başka. Çadırını paylaşıyorsun, tabağını paylaşıyorsun. Yani birçok anını birlikte paylaşıyorsun. Zor zamanlarında sırtını veriyorsun. Birlikte uyuyorsun aynı çadır içerisinde. Herkes illaki tek gitmek ister doğaya ama dağda insanın sırtını dayayabilecek güçlü desteği olan bir arkadaşa ihtiyacı vardır.
Güzel oldu ya.
Evet, bence de güzel oldu.
Rüzgara karşı korunaklı oldu.
Evet evet, ateşe de yakın. Çok da yakın olmaması iyi. Hem tenteyi koruruz. Gece de bu küreyi düşürür. Daha da kapatırız.
Bizi tipiden korur en azından. Çünkü kar yağışı bayağı yoğun bir şekilde geliyor.
Bir tente yeterli bizim için. Çadır taşımaya gerek yok.
Aynen öyle. Gece de şuraları kapatırız. Yatmadan önce. Ee, oralardan tipi falan girmez. Önümüzde kapalı olur.
Evet, hem de uçmamış olur tente.
Aynen. Gergileri iyi. Bir daha kontrol ederiz birazdan. Şimdilik iyi.
Güzel güzel, işimizi görür bu.
Ada şeyini de atalım da demlenmiş olsunlar bari.
Bunlar bu senenin değil mi? Kıbrısçık Dağları'nın.
Aynen bu sene Köroğlu dağlarından topladığımız ada çayları bunlar.
Kampta beslenme en önemli şeylerden biri. Yapılacak faaliyete göre, yani yaz ve kış olarak değişir. Orman ve e, yüksek irtifa faaliyetleri olarak değişir. Biz daha da karbonhidrat ve lifli gıdalar almaya çalışıyoruz kamplarda ve faaliyetlerde.
Sanırım elimi kestim.
Daha yüksek proteinli gıdalar aldığımızda bu defa su gereksinimi, elektrolit gereksinimi olabiliyor. Onları tamamlayamayacağımızı düşündüğümüz için daha hafif bulgur gibi, makarna gibi ya da bazen kuru yemişler olabilir, kuru meyveler olabilir. Onları kullanıyoruz.
Yani gidelim çok güzel bir pirzola yiyelim demiyoruz. Çünkü onun bedeli geceleyin eksi derecelerde çok başka olabiliyor.
Barınağımızı kurduk. Kano ile birlikte. Bir yağmurluk tentemiz vardı. Şu an kar yağışı durduğu için hemen beslenme kısmına geçiyoruz. Özellikle kış faaliyetlerinde sindirim kolay, daha lifli gıdalar tüketmek gerekir. Yani vücudu yoracak şeyler ya da su tüketimini arttıracak gıdalar tüketmemek gerekir. O yüzden biz şu anda tarhana çorbası, kızılcık tarhanası bu bölgede çok kullanılıyor. Ve çok, çok da lezzetli. Bizim için problemli hiçbir şey yok şu anda. Şu an birkaç yıl evvel kendini kapatmaya başlayan, yaralanıp da kapatmaya başlayan çam ağacının reçinesini kullanmaya çalışıyorum. Yani ahşap kanomu tamir için kullanacağım ve eskilerde özellikle bizim kültürümüzde reçinenin yeri çok fazla. Yani kılıç yaralarında dahi kullanılmış. Ben de ahşabın, ahşap kanomun yaralandığı yeri tamir edeceğim. Reçineyi ateşte ve kömür tozuyla karıştırıp kumaş kanomu dikip sonrasında kapatacağım. Niyetim o yönde.
Ahşap kanonun yapımına başlamadan önce tabii bunun bir minyatürünü yaptım. Bunu huş ağacından yaptım. Ve yapımın ortasında dengesini daha iyi görebilmem için ölçekli küçülttüm zaten bunu. O yüzden burada ne olup bitiyorsa benim kendi kanomda da olup biteceği belliydi. Kaçkar Dağı faaliyetlerinde oradaki Mezovit Gölü'nün mendereslerinde denedik önce. Yani akarsuda nasıl olur diye. Ve birçok yerinde e, yatmalar gördüm. Ona göre müdahaleler ettim kendi kanomda da. İlk bunda denedim. Sonrasında ölçeği büyütüp yaptım.
Ahşapla bağım onun da yaşadığını düşündüğüm için. Şöyle ki yani oğlumda da kullandığım beşik, dedemin de bebekken kullandığı beşik ve onu ben tekrardan oğluma hazırlarken ki gördüğüm doku, his, koku yani daha canlı olduğunun işaretiydi. O yüzden benimle yaşayan, benimle devam edebilecek objeleri seviyorum. Bunların başında ahşap ve deri geliyor. Dün kar ve buzda yaptığımız kano seyahatinden sonra muhtemelen buzlu bir dal parçası kanonun kumaş kaplamasını yırtmıştı. O yüzden orman içerisinde bulduğum reçineleri toplayıp oraya güzel bir yama yaptım. Çok da güzel oldu. Kömür tozuyla karıştırınca daha mukavemetli bir malzeme elde ettik. Kanoyu yaparken standartlara çok da uyamadım açıkçası. Deneyerek daha da öğrendim diyebilirim. Şu an sedir var. Şöyle baktığımda kaburga kısmında ceviz var, meşe var ve kaplama üst kısmında da kiraz ağacı var. Kumaş olarak kapladığım pamuk kumaş. Pamuğun kendi yalıtım malzemesi var zaten. Kendi yağlı bir yapısı var. Rengini kahveyle ve sirkeyle verdim. Bağlamalarını mumlu ip kullandım. Yani daha da suya ve ıslak ortama mukavemetli olsun diye. Birçok malzeme ahşap geçme. Çünkü ıslandıkça ahşap daha da şişen, daha da sıkılaşan bir malzeme. Çok fazla vida ve çivi kullanmadım açıkçası. Bir evim olsun, küçük de olsa ahşap olsun istedim. Çünkü küçükken köyde uyurken aldığım haz hiçbir şeyde yoktu. Onun için küçük bir ev yaptım kendime. Kano yapmak ayrı bir maceraydı. Ev yapmak daha basit kaldı. İsmi Özgür Ev. Özgürlüğü hem hareketli olması, yani sabit olmayışından dolayı, hem de dağ ve doğa sporlarında antrenörüm, çadır arkadaşım, abim diyebileceğim Özgür Bodur'dan geliyor. Dağcıydı ve bir dağ kazasında kendisini kaybettik. O yüzden ona ithafen, onunla bizimle birlikte anılarımız yaşasın diye Özgür Ev oldu ismi. Birçok kişi dağ ve doğayı sevdiğini söylüyor ama kimseye de dağ ve doğada karşılaşmıyoruz. Bu çok tuhaf. Bence istemekle alakalı. Yani herkes dağ ve doğada olmayı istiyor. Büyük şehirlerden ya da onların konforundan, evindeki konforundan ne kadar vazgeçebiliyorsun? Onunla alakalı, istemekle alakalı aslında. Gerçekten istiyorsanız daha küçük şehirlere ya da daha küçük kasabalara, daha küçük köylere dönüş olabilir. Bence anca böyle olacaktır zaten. Dönüşle olacak her şey.
Bir ağacın isminin söğüt olması, huş olması, akasya olması sadece bir uzaktan bir obje gibi. Ama onu elime alıp hissettiğimde, kokladığımda, gözlerimi kapatıp da şöyle bir hayal ettiğimde ne olmasını istiyorsam onu olmasını sağlıyorum. Çok bir yeteneğim yok ama dedemden ne gördüysem onu uyguluyorum. Bu zamana kadar da hep öyle oldu ve bana ayrı bir kapı açıyor sanki. Yani ufkum açılıyor. Ahşap çok başka bir şey. Özgürlük şu an şehir ya da global olarak bakarsak kurulan düzenin dışında ilahi bir sistem. Hiçbir şekilde bir şeye için bir bedel ödemiyorsunuz ya da karşılıksız birçok şey yapabiliyorsunuz. Bu farkında olmadığımız bir iletişim ve alışveriş oluyor. Ama şehir yaşamında öyle değil. Birçok şey insanların kurduğu düzen üzerinde. Bence şehir yaşamı gerçek bir hayat değil.